Kadro mühendislerine hoş geldiniz. Mali Türkkal'la birlikte yirmi üçüncü hafta maçlarıyla sizlerleyiz. Daha henüz yirmi ikinci hafta maçları bitmedi ama biz bir an önce sizi programla sunalım diye Galatasaray maçından önce sizlerle birlikteyiz. Kusurumuz olursa, bununla göz ardı ettiğimiz şeyler olursa o maçtan dolayı af diliyoruz sizden ama çok arka arkaya maçlar oynanıyor milli maç arası öncesi. Onun için bir an önce çekip paylaşalım istedik sizlerle. Mali hoş geldin.
Hoş bulduk Barış. Çok enteresan bir maç geride kaldı. Alanya altı attı. Bunun şokunu atlatmadan yayına girdik hemen.
Her sene oluyor öyle bir maçı Ömer Hoca'nın.
Bu Penza ile geçen sene tersi maçları görüyor. Bu sefer aksi maç.
Ya Beşiktaş'tan da bir yedi yemişti ya, çok ağır bir mağlubiyetti. Yani yedi Beşiktaş'tan yiyebilir de yiyiş şekli çok kötüydü.
E tabii o farklı bir şeydi. Şu anda daha farklı bir durum var. Ligin başları o ligin sonuydu artık. Garip bir hava almıştı dönem. Enteresan bir maç tabii. Emre Akbaba'nın hat-trick'i sen önermiştin Mert'le yaptığın programda. Biz Wilson Eduardo'yu aldım ben de Mert'le beraber.
Zaten herkes attı. Alanya'dan alıp da kadroya asist gol katkısı alınmayan bir oyuncu yok.
Ama yani şimdi altılık maç Wilson bir atmış.
Biz Oğuz Aydın'ı da önermiştik. O oynamadı. Son on beş dakika girdi, iki gol attı.
Üzdü. altı tane atmışsın. Wilson bir tane atıyor. Üzdü yani. Bir tık bir moral bozukluğu olmadı desem yalan olur.
Neyse biz hızlıca başlayalım istersen yirmi üçüncü haftaya. Zaten konuşuruz bol bol.
Başlayalım. Ee, şimdi aslında <laughs> Alanya altı attıktan sonra benim tercihim böyle ucuzluğundan, güzelliğinden falan bahsedecekti. Her yerde kar yağıyor. Hatay şöyle böyle anlatacaktım güzel güzel. Ama bu mağlubiyet sonrası biraz tatsız oldu. O yüzden hızlıca ben önerip geçeyim. İlk tercihim e, Hatay Spor'dan olacak. Abdullah Yiğiter. Yani çok uygun, sudan ucuz fiyata. Münir Afrika Kupası'nda Fas milli takımının kalesini koruduğu için.
Galatasaray maçında da çok iyi oynadı Abdullah bu arada.
Yani tartışılır. Ne kadar iyi oyn-, oynayıp.
Ben babasını babasını tanırım Abdullah Yiğiter'in. Babası Murat Yiğiter de şeydi, bizim eski komşumuzdu. Eski kalecidir bilirsin. Erzurumspor'da, Diyarbakırspor'da oynamıştı.
Seversin sen bu tarz isimleri.
Çok sevmem.
<laughs> Neyse biz babasını bırakalım. Ee, Abdullah'a gelelim. Ee, o forma şansı buldu bu dönemde. Afrika Kupası'nın yardımıyla iki milyon gibi çok cüzi bir ücreti var. Rize ile oynayacaklar. Rize'de e, kar sebebiyle bir gün gecikmeli sonuçlanan maçta Antalyaspor'u mağlup etti. Ama ben yine de Rizespor'u beğenmiyorum. Antalyaspor'da da bir e, baş aşağı durum söz konusu. Bu sebepten ben Hatay'a güvendim. Bu altı yemesi tabii o zaman e, gündemde değildi ama ben yine de vazgeçmiyorum. Az kaleci olarak e, Abdullah'ı öneriyorum. Yedek kaleci tercihim de Adana Demirspor'dan olacak. E, Muriç, o da çoğu zaman yer verdiğim bir isim. Onlar da Karagümrük'e karşı oynayacaklar. Ben Karagümrük'ü de Beşiktaş karşısında beğenmedim. Genelde Beşiktaş'ta oynayan takımlara hafta sonu rakibinden tercihler yapıyorum. Çünkü Beşiktaş çok fazla oyundan düşüyor belli bölümlerde.
Totem kokuyor Mali bu tercihlerin.
Yo, totemle alakası yok. Yani Beşiktaş maçında Karagümrük'ün skoru bulması lazım yani.
Rize'ye de aynısını söylemiştim. E, Antep'e de aynısını söylemiştim. E, bu sebepten Karagümrük için de aynı cümleleri kuruyorum ve Adana Demirspor'u e, şanslı görüyorum. Yedek kaleci olarak da ben Muriç'i tercih ettim. Çok fazla uzatmadan sözü sana bırakayım.
Yani çok uzatacak bir şey yok. Kaleci tercihlerimiz aynı. E, ben de Muriç ve e, evet birebir aynı.
Aynı mı? O kadar, o kadar konuştum ama <laughs> aynı tercihleri yapmışız. Peki.
Ee, şöyle söyleyeyim. Ee, ben şöyle bir şey yaptım. Onu söyleyeyim öncelikle.
Ben sesin, sesin gitti bir tek.
Ee, Hatayspor'un bir reaksiyon vereceğini düşünüyorum Rizespor karşısında. Efendim?
Sesin bir gitti ama tekrar geldi şu an.
Tamam, devam ediyorum.
Evet, devam edelim. Buyur, dinliyoruz seni.
Ee, Abdullah Yiğiter'i aldım çünkü e, Hatayspor'dan bir tepki bekliyorum ve zayıf bir takımla oynayacaklar. Rize içeride biraz daha iyi ama dışarıda daha sıkıntılı. Onun için Abdullah'ı aldım. Yedek tercihim de Muriç. Adana Demirspor'a bu hafta çok güveniyorum. Söylemiştim, Volkan Demirel'in eli değdi. Ee, onun için Adana Demirspor'dan tercihlerim var.
Ya sen böyle çok sallayınca ben bir işkilleniyorum ya. Adana Demirspor tercihlerimi gözden geçireceğim. Şimdi Volkan Demirel üzerinde atıp tutmaya başladı. Karagümrük her an seriye bağlayabilir. O yüzden ben Adana Demir tercihlerini düşüneceğim. Svensson'da ilk tercihim. <clears throat> Pardon. Ama bir düşüneceğim. Bir soru işaretini koydum. Svensson'u söyleyeyim. İkinci isim olarak Abdülkerim'i alacağım. Konyaspor çok enteresan bir sezon geçiriyor. Çok fazla duygu yüklü, çok fazla anlam yüklü. İşte yüzüncü yılları Ahmet Çalık'ı kaybettiler. Şampiyonluk yarışı içindeler. Trabzonspor'la son hafta kaybetti. Yakın bir dönemde Trabzonspor'la maçları var. Lig çok enteresan şeylere gebe olabilir. Konyaspor'da e, Skubic kart cezalısı bu hafta oynamayacak. Yine Rahmanovic son maç golü atan Rahmanovic de sarı kart cezalısı ama rakipleri de Altay. Altay Fenerbahçe karşısında öne geçip e, biraz bir sürpriz yapabilirim havası verdi ama sonrasında tekrar eski günlerine büründü. En son galibiyetlerini yedinci haftada Beşiktaş'a karşı aldılar. Çok ciddi bir süredir maç kazanamıyorlar. Mustafa Denizli gitti, yerine Nobre geldi. Ama çok fazla bir değişiklik yok tabii ki. Yani e, Nobre uzun yıllardır takımın içinde olsa da kadro yapısı belli. Bu sebepten e, Konyaspor İzmir'de güzel bir galibiyet alabilir. Uygun bir rakibe karşı. Ben Abdülkerim'i ikinci tercih olarak aldım. Üçüncü ismim benim Adekugbe. Hatayspor'dan yaptığım tercihleri değiştirmeyeceğimi söylemiştim. Hatay altı yese de reaksiyon verebilecek bir ekip. Ömer Erdoğan da bunları çok yaşadı. Ligde tecrübe etti. Hemen e, bu hafta sonunda takımını hazırlayıp e, galibiyete taşıyabilir. Bu sebepten Adekugbe'yi aldım. Yedek olarak da Alanyaspor'dan bu sükseli galibiyetin sonrasında ben Giresun'da da Alanyaspor'un kazanacağını düşünüyorum. Giresunspor gol yollarını dikebilen bir ekip. Trabzon karşısında direndiler ama ben Alanya'ya kaybedeceklerini düşünüyorum. Bora'yı da yedek tercih olarak aldım. Ee, biraz sürpriz gibi gözükebilir ya da çok tercih edilmeyebilir ama bence Alanya'dan e, alınabilecek isimler değerlendirilmeli bu hafta.
Ben de sayayım. Ee, Adana Demirspor'dan iki tercih yaptım ben. Jonas Svensson ve Samet Akaydın. İkisi de düzenli oynuyor. Ben Adana Demirspor'un gol yemeden kazanacağını düşünüyorum. Ve bir ara Demirbaş'ımdı. Bu hafta kadroya geri çağırdım. Kamil Ahmet Çörekçi. Hatayspor'a da güveniyorum. Kamil Ahmet uygun maliyeti ve bank oynamasıyla kadromda yer alıyor. Ve son tercihim, o da kadromda düzenli yer alan, değiştirmediğim biri.
Bu hafta golünü de attı. Mustafa Eskihellaç.
Şumudica diyorsun, görevde kalır, Beşiktaş'ı yener.
Ya Beşiktaş'ı yener demiyorum ama yani hafta sonu bir kar fırtın, kar bekleniyor. Yoğun bir kar yağışı, kötü hava koşulları olacak deniyor. E Malatya'da iklimiyle zaten çok bilinen bir yer. Kolay bir maç olmaz o maç. Ben uygun maliyetiyle hücum oyuncusu Mustafa Eskihellaç'ı almak istedim. Yani yedek olarak düşünülebilir.
Tabii sen her hafta alırsın, ben öyle bir satışsa biliyoruz senin her hafta aldığını. Ben de zaman zaman alırım ama artık Şumudica gidene kadar almayacağım. Şumudica giderse tekrardan Mustafa Eskihellaç'a geri dönüş yapabilirim.
Ya Şumudica gitsin çok istemiyorum da şu da mantıklı. Şumudica'yı yollayıp Bülent Korkmaz'ı getirmek.
Ya Şumudica gitsin istemiyorsan Malatyaspor düşsün istiyorsun anladığım kadarıyla.
Yok yani öyle düşünmüyorum. Ma- Bu arada Mertişko'yu kazandık taraftar olarak, Malatya Spor olarak. Mertişko Şumudica var diye destekliyor bizi. Mertişko'yu kaybedeceğiz eğer giderse.
Mert Işık'ın desteklememesi sizin için iyi olabilir.
Gerçi evet doğru.
O yüzden sen,
Eskişehir Spor amatöre kadar düştü yani onun, onun desteğinden sonra.
sen bir kararını gözden geçir.
Evet. Dorukhan'ı izleyeceğim diye Eskişehir maçlarına gitti bir iki üç maç. Eskişehir her sene lig düşüyor o günden beri.
Ha, Eskişehir'in üzerinde çok da e, bir desteği yok Mert'in. Şimdi orada hakkını yemeyelim. Eskişehirspor üzerinden vuramayız.
Neyse devam edelim.
Devam edelim. E, orta saha tercihlerimize geçelim. E, ilk tercihim Antalyaspor'dan olacak. Onlar da dediğim gibi Rize'ye kaybettiler. Biraz böyle deplasmanda sen iyi oyun oynadıklarını söylüyorsun. Ben genelde puan kayıplarına dem vuruyorum. İçeride daha puana yakın galibiyet alıyorlar. En kötü beraberlik alıyorlar. E, bu isimlerin en başında da Fredy yer, yer alıyor. Ben hep Fredy'yi alıyorum. Fredy deyince bizim çocuklukta
Antalya için içeri veya dışarı demedim ben. Ben onu Rize Spor için söyledim.
Hayır hayır Antalyaspor için de daha önceki programlarda konuştuğumuzda ben deplasmanda çok sonuç alamadıklarını söylemiştim. Nuri Şahin geldikten sonra sen de böyle bir muhabbetimiz oldu. Şu an için söylemiyorum. Geçmişteki programlarda bahsetmiştik.
Tamam.
E, bu sebepten içeride oynayınca ben Antalyaspor e, yine Fredy'yi tercih ettim. Fredy deyince de çocukluğumuzda hep Elm Sokağı kabusu vardı, hatırlarsın. Fredy Krueger.
Evet. Evet.
Aklıma hep o geliyor, böyle Freddy'yi bir şapkalı hayal ediyorum ama biraz da böyle korkarak alıyorum. Sanki ondan başkasını alamayacak bir geliyor. Çocukluğumuzdan bize yer et korkusu hala duruyor. O yüzden ben Freddy'den başkasını almam. Antalyaspor'da orta sahadan ilk tercihim olarak Freddy'yi aldım. Ee, sürekli aldığımız, oyunda değişmeyen isimlerden bir tanesi Kerem Aktürkoğlu. Senin de programın başında bahsettiğin gibi Galatasaray henüz maçını oynamadı ama yani çok büyük bir aksilik olmazsa Kerem Aktürkoğlu, yani Allah sakatlık kaza bela vermesin. Ee, yine Trabzonspor karşısında maça çıkacak. O yüzden ben burada rezervesini yap Kerem Aktürkoğlu'nu aldım. Ee, üçüncü isim Saba Lobjanidze. Onun Ankara Gücü'ndeki böyle e, bitiriciliğinin çok düşük olduğunu biliyorduk ama Hatay'a geldikten sonra onu bir tık yükseltti. Özellikle Galatasaray'a çok gol atmayı seviyor. Güzel de goller atıyor. Gerçi Ankara Gücü'ndeyken de atıyor. E, bu hafta da Hatay'ın geri dönüş yapmasını bekliyoruz. Dört tane tercih yaptım ben. <laughs> Biraz garip gelebilir dinleyenlere ve izleyenlere ama dediğim gibi Alanya maçından önceydi bunlar. E, kararımı belki değiştirebilirdi maçın skoru. Ama ben e, vazgeçmeyeceğim. E, Saba Lobjanidze. Üçüncü ismim orta sahadan. Son isim Mihalak, Konyaspor'un, e, Altay karşısında şanslı olduğundan bahsetmiştik. E, kanatlarda etkili bir isim, hızlı bir isim, sprinter bir isim. E, asist yapabilir. E, gol oranı düşük olsa da skora katkı verebilir diye biraz sürpriz bir isim almak istedim. Bytyqi tercihini de yapabilirdi. Endri Çekiçi de olabilirdi. Rahmanovic de cezalıyken. E, Empoko da orada sakatlıktan döndü, oynayabilirdi. Ama ben, e, daha garanti bir isim olsun diye Mihalak'ı tercih ettim. E,
Serdar Gürler'in yerini o aldı sanki takımda.
Yani daha sprinter, daha farklı bir oyuncu tabii Serdar Gürler'e göre. Serdar Gürler'in bitiriciliği daha yüksekti. Mihalak biraz daha, e, orada top taşıma özelliğiyle öne çıkıyor. Çok yerini aldı diyebilir, diyemeyiz ama mecburen tabii eldeki oyunculardan faydalanıyor İlhan Palut Hoca. O sebepten aldım. E, yedek tercihimde ben Younes. Bu da Kasımpaşa'da sürpriz goller atabiliyor. Kasımpaşa'da bu hafta İçeride Kayseri'ye karşı oynayacak. Dediğimiz gibi Galatasaray maçından hep bahsediyoruz. İzlemedik ama ben yine de şu andan, e, ben Younes'i aldım. Yedek isim olarak, sürpriz bir isim olarak kadromda yer vereceğim. Bu hafta mutlaka sen de farklı isimler denemişizdir artık. Bir iki isim dışında çok fazla
Yarısından çoğu aynı orta sahamızın. Ee, sayayım. Ee, Ankaragücü'nün uzun bir transfer yasağı vardı, hatırlıyorsun. Böyle transferin dö- bitmesine iki saat kala falan açtırıp arka arkaya yazdırmışlardı isimleri. Onlardan ikisi Mihalak'la Lobjanidze'ydi, hatırlıyorsundur.
Tabii ki.
Sende var ikisi de, bende de var.
Mihalak tercihini yapmana şaşırdım yani.
İkisini de aldım.
Çok beklemezdim açıkçası.
Ya Konyaspor iyi gidiyor. Yani sıkıntılı bir döneme girdiler ama yine galibiyet aldılar. Ee, ben denedim. Mihalak da formda, bayağı sprinter bir oyuncu dediğin gibi. Ee, bakalım. Aldım onu. Ee, Lobjanidze'ye de ben Hatay'a güveniyorum bu hafta. En şimdi Afrika Kupası'na gidenler de olduğu için yedeğe de pek düşmüyor. Gole de yakın, açık alan.
Ya şu skordan sonra da Hatay'a güveniyoruz demek böyle beni <laughs> biraz yoruyor.
Ya, olur şimdi.
Fazla böyle zoraki konuşuyormuşuz gibi oluyor ama gerçek.
Ya olur böyle skorlar yani bu futbolcular da onurları gururları olan kişiler. E, ayrı bir motivasyonla çıkarlar.
Allah'ları varsa oynarlar falan diyeceğiz yakında böyle.
Rize Ya Rize Spor'a karşı da oynarlar.
Yani
Ellerinden geleni yaparlar. Ya bugün bir bir falan bitse Rize maçında bir sürpriz bekleyebilirdik Can Avli ile Rize'den. Ama Hatay iyi bir takım. Bunu Galatasaray maçında da gördük. Hatay Rize'yi motive olup oynarsa yener. Onun için de aldım. Ha, belki gol yer, savunmadan kaleciden az puan alırız bilmiyorum. Ama bence yener. Şu üç bir falan yenmesini bekliyorum ben Hatay'ın. Ee, onun için Lobjanidze'yi de aldım. Wilson Eduardo'yu ben kadromda tutuyorum. Yine forvet oynayacak. Alanyaspor'un da ya bu hafta şimdi ters olduğu için Hatay'ın tersine rehavete girebilir Alanyaspor. Ama Giresunspor'la oynayacaklar.
Alanya'nın hiç rehavete gireceğini sanmıyorum ya.
İyi bir takım Giresun.
Bence yenecekler Giresun diye düşünüyorum.
Neyse bilmiyorum artık. Aldım Wilson Eduardo yine. Hem çok pahalı değil hem santrfor. Onun için aldım. Ee, Kerem Aktürkoğlu her zaman kadromda zaten cezalı veya sakat olmadığı sürece. Trabzon'la oynasa dahi Galatasaray. Ki Trabzon savunmasının da sıkıntılı olduğunu bu hafta biraz gördük. Çok iyi maç oldu.
Ama savunma da biraz üstüne gittiğinde Giresun biraz pas yaptığında bozabildiğini gösterdi. Ben sene başından beri dediğimin arkasındayım. Galatasaray iyi veya kötü olabilir ama Trabzonspor'a ters gelen bir yapısı var. İyi bir analizci e, Domenec Torrent'te. Mutlaka bir şeyler yapacaktır o maç.
Trabzonspor'da günah keçisi var. Hüseyin Türkmen de günah keçisi ilan edildi. Tabii çok da e, hatalar yaptığını söyleyebiliriz ama biraz günah keçisi ilan edildi gibi geliyor bana Trabzon'da.
Evet, evet. Ya ben bu konulardaki tavrımı biliyorsundur. Yani Hüseyin Türkmen üst düzey bir yetenek değil. Forma verildiğinde elinden geleni yapan bir oyuncu. Benim tepki göstereceksem e, becerisi, yeteneği olup sahada mücadele etmeyen veya antrenmanlarda iyi çalışmayan oyuncuya tepki gösteririm. Yani Hüseyin Türkmen elinden geleni yapıyordur da elinden gelen çok fazla olmayabilir. Onun için bu tarz oyuncu mesela Sabri'yi de bizim taraftar bazen bir şeyler söylüyordu. Sabri hep elinden geleni yapardı. Kısıtlı bir oyuncuydu. E, neyse devam edelim. E, Kerem'i de saydım. Son oyuncum da takım kaptanım Yunus Akgün.
Yunus Akgün de iyi bir tercih. Adana Demirspor'dan yapılabilir. Bu arada ben Wilson Eduardo'yu almadım ama muhtemelen alacağım. Yani yedekten bir yerden kadroyu alacağım. Çünkü forvet çok büyük avantaj.
Aklını çeldim.
Dediğim gibi ben galibiyete yakın olarak düşünüyorum Alanyaspor'u da. Ee, geçelim forvete. İlk isimle başlayayım. Artık manevi evladımız sayılır. Kardeşimiz, abimiz sayılır. Umut Bozok. Kasımpaşa'da artık e, tamamen kendini buldu. Kasımpaşa'nın da Kayseri'yi içeride yenmesini bekliyorum. Evet.
Kayseri iyi gidiyor ama Kasımpaşa için uygun bir rakip bence. Çünkü çok sorunlu bir takım değil. Böyle çok can derdinde bir takım değil. Kasımpaşa da şimdi Galatasaray maçı nasıl geçecek bilmiyorum ama yense de yenilse de yenerse o özgüvenle, yenilirse de biraz daha sıkıntıya girdiği için can havliyle Kayseri maçını kazanmasını bekliyorum ben.
Aynen bu sebepten e, Umut Bozok'u aldık. Yine dediğimiz gibi sakatlık, kaza, bela bir sıkıntı olmaması durumunda Umut Bozok tercihimiz bakidir bir sonraki maç için. E, Kamara'yı aldım. Kaptan yaptı Hatayspor'dan. Ama bu tercihim üzerinde programı çekmeye başladığımızdan beri de düşünüyorum. Acaba kaptan
Bence çok mantıklı değil. Tam santrfor da değil çünkü.
değiştirsem mi diye. E, kaptanlığı değiştireceğim muhtemelen. Kamara'yı da e, değiştirebilirim. E, bu sebepten önerdim ama bir acaba'la e, bende var. Diouf yapabiliriz bunu. Kaptanla Diouf olabilir. Bunu söyleyeyim. E, üçüncü isim Okaka. O da bir süredir suskun. Başakşehir'de Emre Belözoğlu'yla ilk defa maç kaybetti. Çok uzun zaman sonra. Şimdi içeride kazanmalarını bekliyorum ben. Başakşehir tekrardan lige bir geniş geri dönüş yapabilir. E, Göztepe ile oynuyorlar. Biliyorsun biz böyle e, övmeleri çok seviyoruz. Göztepe üç maç kazandı. Şimdi işte
İyi oynuyorlar ama yani kaybederken de iyi oynuyorlardı.
El Maestro aşağı, El Maestro yukarı, El Maestro şöyle, El Maestro'nun özlü sözleri, El Maestro şunu yaptı, arkaya videolu klipler.
Bir hoca eli değdiği belli söylüyorduk zaten.
Yani inanılmaz bir ülkeyiz gerçekten. üç maç aldı. Şu an e, sosyal medyayı her açtığımda işte bir, bir ara şey vardı böyle biliyorsun. Bütün sözleri e, Atatürk söylemiş gibi yapılırdı. İşte bilardo'da, orada, burada, sahada bilmem ya Atatürk'ün söylemediği sözleri de ona yazıp böyle duvara falan iliştirirlerdi. Şu an Maestro'da da öyle bir durum var. Yani herhangi bir sözü altına El Maestro yazıp arkasına bir videolu kliple veriyorlar. Biliyorsun bu işler sıkıntılı işler. Hep Hikmet Karaman örneğinde veririz seninle. Bunlara girmeye başlayınca sıkıntılar yaşanıyor. Bunları da düşünerekten ben Başakşehir'in Göztepe'yi yeneceğini hayal ettim. Öyle bir kafamda maçı oynadım ve Okaka'yı da forvet tercihim olarak, üçüncü isim olarak aldım. Son isim de Yatabare. Fenerbahçe Sivas'a gidecek. Sivasspor'da o zorlu hava şartlarından bahsetmeye gerek yok zaten. Nasıl bir deplasmanda oynayacağını herkes aşağı yukarı hayal edebiliyordur. Bu deplasmanlarda da gerek fizik ile gerek Rıza Hoca'nın prensi olmasıyla Yatabare Fenerbahçe'ye sıkıntılı işler çıkartabilir. Yedek tercih olarak da ben Mustafa Yatabare'yi öneriyorum.
Ben Fenerbahçe Sivas maçından uzak duruyorum. Yani Sivas da çok dengesiz, ters bir takım. Fenerbahçe de yani hiçbir şey oynamıyor ama <laughs> ligde üçüncülüğe yükseldi. Ee, yani sıkıntılı bir maç. Oradan çok oyuncu almak istemedim ben. Ee, seninle ortak tercihlerimiz yine var. Umut Bozok'u aldım ben de. Umut Bozok'a e, güveniyorum. Bir de çok ucuz Umut Bozok. İyi de bir oyuncu. Galatasaray maçında da gol atabileceğini düşünüyorum maç öncesi. Asıl hafta sonunda atabileceğini düşünüyorum. Okaka'yı aldım. Ben Başakşehir'den bu kez galibiyet bekliyorum artık. Bir tepki vereceklerdir. Kötü bir mağlubiyet aldılar. İyi de oynayıp yenildiler. Ee, seninle de konuşmuştuk. Pozisyona giren taraf onlardı ama atamayınca golü yiyince çıkaramadılar. Ee, diğer tercihim ben Konya'dan Ahmet Aslan'ı aldım. Formda son zamanlarda Çikaleşi'yi de kesti.
Orada ben de bir düşündüm acaba Çikaleşi mi oynayacak, Ahmet Hasan mı oynayacak? Karar veremediğim için almadım. Bu arada sen konuşurken de izleyenler görmüştür. Kanvara'yı çıkartıp Diouf aldım ve kaptan yaptım. Hemen sözü sana bırakayım.
Tamam. Son tercihime geçeyim. Son tercihim de puan durumunda sıkıntılı bir duruma doğru ilerleyen ama oyunu iyi olan bence Antalyaspor'dan Haji Wright. Bugün de gol attı. Ben Gaziantep karşısında kazanacağını düşünüyorum Antalyaspor'un. Antep'te korona vakaları da var. Muhammed Demir yine korona olmuş herhalde.
Artık ama çok olanlar herhalde dönecekler. Orada bir devri daim olur.
Ya ben Antalyaspor'un artık bu maçı kazanacağını düşünüyorum.
Kazanması lazım yani.
İlginçtir. Milli maç arası var Ocak ayında. İlk defa hayatımda görüyorum. <laughs> Milli maç arasına da gideceğiz. Bu da böyle hoca değiştiren takımlar için, özellikle Galatasaray için ve Nuri Şahin gibi işte idealist hocalar için takıma eli değebilir. İyi bir fırsat. Bakalım.
Evet, bazı nefes ihtiyaç isteyen takımlar için iyi olacaktır milli arena.
Bakıyorum şimdi konuşmadığımız
Ya Trabzon Galatasaray maçından çok bahsetmeyelim.
maç kaldı mı diye. Fener maçını da
Ufaktan değinebiliriz. Fenerbahçe maçı için zaten
değişik, yani değişik Spor da bir tepki verecektir beraberliğe. Bu maçı da kaybederse o cepte gözüken şampiyonluk bir en azından bir, bir iki takım için diyebileceği hale de gelebilir. Ee, ama Yani tabii ama o maç özelinde Galatasaray özellikle Kasımpaşa'yı da yenerse Trabzon maçında şansı olabilir ama eksikleri de var. Oyun tarzı biraz ters gibi geliyor Galatasaray'ın Trabzonspor'a. Bu Avrupa'da oynadığı gibi oynayıp Trabzonspor'u yenebileceğini düşünüyorum. Bakalım. Var mı eklemek istediğim bir şey?
Ben de merak, merakla bekliyorum. Şu an için yok. Ee, evet, farklılıklar olabilir. Galatasaray Kasımpaşa maçından sonra. Orada yaşanabilecek değişikliklerde e, önerdiğimiz şeyler yapılabilir.
Öyle yaparız.
Tweet de atabiliriz. Twitter'dan da belirtebiliriz. O şekilde e,
Şey, işte onu diyecektim ben de. E, e, haftanın ilk maçı. E, ertelemeler de olabilir bu hafta bu arada. Yoğun bir kar gelecek ama bir buçukta cumartesi e, Beşiktaş takip ederseniz seviniriz tabii ki. E, orada hani ya da son anda bir oyuncuyu görüp hani kadroda olmasını değerlendirmek isteyebiliriz. Onu da yazabiliriz belki bir şey olursa. Siz de yorumlarınızla yönlendirirseniz, destek olursanız, katkı sağlarsanız ayrıca seviniriz. Ali, istersen yavaş yavaş kapatalım.
tamamdır Barış. Zaten biraz hızlı çektik.
Ağzına sağlık.
Çok fazla program sıkışık olduğu için biraz daha hızlı bitirdik bu hafta.
Evet. Maç arasında çektik. Bir araya da giriyoruz. İki hafta sonra görüşeceğiz bir daha. İki hafta sonra çekeceğiz bir sonraki programı. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Söylediğim gibi yorumlarınızla, beğenilerinizle destek olursanız çok mutlu oluruz. Bir sonraki programda iki hafta sonra görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.